Videoya hoş geldiniz. Bu bölümde fiyat karşılaştırması yapıyoruz. Süpermarkette manav bölümündeyiz. Meyve sebzelerin fiyatlarını sizlere açıklayacağım az sonra. Çikolata bölümüne geçiyoruz. Milka çikolata Almanya'nın en meşhur çikolata markası. 1 euro 15 cent kampanyada olan fiyatı. Başka çikolatalar da var. Diğerlerine geçelim. Ünlü Ritter Sport'un 1.19 standart bölümlerinde olan ve de kampanyada olan ürünleri de var. Onları da hemen size göstereyim. Bir dakika. Burada Schogetten 59 sente düşmüş. Ve ünlü markaların çikolatası Lindt. Lindt çikolataları da burada ürünleri değişik ve değişik fiyatları 4.29 büyük paketi, küçüğü de 2.29. Gördüğünüz gibi fiyatlar hep değişiyor. Paketten pakete, gramına, markasına. Yani çok değişik fiyatlar karşılaşabiliyorsunuz. Burada Merci mesela 1.89 küçük paketi. Burada da Milka'nın değişik bir özel günler için olan veya özel çikolatası da 2.29. Şimdi de Jelibon Haribo markasına geçelim. Kampanyada 65 cent. İçinde domuz jelatini olduğu için vejeteryan bölümünde ya da vegan bölümünde de var. Şekerler vegan olarak hayvan maddesi bulunmayan şekerlerde tabi fiyatı biraz daha fazla oluyor. Geçelim makarnalara. Makarnaların fiyatı 2.49 Barilla. Ünlü İtalyan markası. Aslında alınan en çok makarnalardan birisi ise bu. Yani marketlerin kendi markaları, kendi ürünleri, kendi ürettiği markalar. Bunların fiyatları tabii ki daha uygun. Elimde gördüğünüz şu anda mantı kurutulmuş, içinde peynir var. Şimdi biraz markete gezelim. O arada da ürünleri görürsünüz zaten. Ve fiyatları da görünüyorsa etiketlerde belli oluyor. Daha sonra size bu ürünlerin çoğunun fiyatlarını göstermeye çalışacağım. Ve Türkiye'deki karşılığındaki fiyatı ne oluyor ve Türkiye'de o ürünün fiyatı ne kadar size hepsini göstermeye çalışacağım. Tabii ki tüm ürünlerin hepsini gösteremeyeceğim. Ama çoğunluğu önemli olan ya da daha doğrusu çok tüketilen ürünlerin fiyatlarını göstermeye çalışacağım.
Fiyatları karşılaştırmak için süpermarkete gitmiştik. Süpermarketten geldik. Burada gördüğünüz birkaç tane ürünü fiyat karşılaştırması için en uygun ürünler olarak gördük. Ve fiyatlarını size şimdi paylaşacağım. Türkiye'deki TL fiyatıyla buradaki Almanya'daki Euro fiyatıyla arasındaki farkı ve miktarını da yazacağız ve söyleyeceğiz. Şimdi yakın çekimde sizlere ürünleri göstereceğim ve fiyatlarının Euro ve TL fiyatı ne yapıyor ve Türkiye'deki fiyatı şu anda ne kadar diye sizlere göstereceğim. Bu yumurtanın 10 tanesi 3 Euro. Tabi yumurtaların da çeşit çeşidi var. Mesela bio oluyor, ne bileyim çiftçi oluyor, normal standart oluyor. Numaraları zaten üstünde yazıyor. Şu anki bu yumurtaya aldığım fiyat 10 tanesi 3 Euro. Hemen diğer ürüne geçelim. Muz yarım kilo aldım. 1 kilosu 88 cent, yarım kilosu da 44 cent. Türk lirasını da hemen sağ tarafa aşağı yazıyorum. Şimdi bütün meyvelerde olduğu gibi muzda da aynısı oluyor. Markası, geldiği yer, ülke, hani çok değişik farklı çeşitli muzlar olduğu için fiyatlar da değişik oluyor ve oynama oluyor. Bu 3 tane limon 500 gram yapıyor ve 500 gram veya 3 tane limon 99 cent. Taze soğanın fiyatı 70 cent. Biraz önceki gördüğünüz reyondaki makarna çeşidinden bir tanesi 79 cent. Bir torba spagetti. Cipslerin arasında en ünlü marka olan Doritos bugün kampanyada olduğu için normal fiyatı yazmıyordu, kampanyadaki fiyatı yazıyordu ve 90 cent. Bu da kendi ürün markasıydı. Bu da bir çeşit bir cips. Bunun fiyatı ise 70 cent. Bu da ayrıca kampanyadaydı bugün. Ve böyle değişik çeşitli cipsler de bulunuyor. Şekerin kilosu 79 cent.
Kampanya değil, normal fiyatı 79 centti. Nesquik kakao bugün indirimdeydi. Yani o da kampanya. Kampanyadaki fiyatı 1 euro 30 cent. Yarım litre kola aldım. Bunların tabi çeşitli boyutları oluyor. Yarım litre, 1,5 litre, 1 litre gibi gidiyor. Yarım litresine 45 cent verdim. Tabi Almanya'da pet şişelerde 25 cent geri dönüşüm parası olarak size geri ödüyor bu boş şişe verdiğinizde. 25 cent içinde dahil, toplamında 45 cent yapıyor. Dediğim gibi şişe geri boş götürdüğünüzde size 25 sente geri ödüyor. Bunun ayrıca 1 litresi de 90 cent. Diğer ürünlerde olduğu gibi burada da marka çeşidi farklı. Ucuzu da var, pahalısı da var. 1 litre şişenin içinde beyaz sirkenin fiyatı ise 39 cent. Sirkenin de değişik modelleri oluyor. Elma sirkesi oluyor. Mesela aynı Türkiye'deki gibi hiç fark etmiyor. Diğer ülkelerde de olduğu gibi çeşit burada da var ve fiyatlar ona göre de değişiyor tabii ki. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayanlar da lütfen abone olsun. Arkadaşlar tabii fiyat karşılaştırması o euro ile Türk lirası arasında dağlar kadar fark var. Maalesef öyle. Ama biz bu videoyu anket üzerine yaptık. Instagram'da ankette çıkan sonuç fiyat karşılaştırmasıydı ve biz de onun üzerine bu videoyu yaptık. Arkadaşlar takipte kalın. Bizleri izlemeye devam edin ve önümüzdeki günlerde çok güzel videolar gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.